Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün e, üçüncü hesabımdayım. Bugün üçüncü hesabımda arkadaşlar Spike var. Bakın Tomar yedi yüz elli üç hesabım. Spike'lı bir hesap. Bu arkadaşlar on bir tane karakterim var. Bu karakterler ve bir tanesi de Spike arkadaşlar. Spike'la bugün Cemil de var yanımda. Cemil merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün ben bakın burada Poyraz bu arada P M üç bin. Arkadaşlar bugün benim Spike'lı görevim var, onu yapacağım. Sonra şuradan yirmi elmas almam lazım. Benim arkadaşlar markete bakın ne geldi. Maskeli Spike ama benim onun maskesi yok bende. Arkadaşlar bir de Spike mega kutudan çıktı bana. Hazır diyeceğim Onur.
Tamam.
Hazır.
Oha.
Oh.
Ayağımı vurdu.
Elim acıdı.
Ayağımı vurdu.
Ben Spike'ım. Spiker. Ben Spike'a bazen spiker diyorum. Speak. Spike.
Bigi. <laughs>
Spiker. Deli bir Spike oldum. Vii, üç bin iki yüz canım var.
Oynayamıyorum. Benim de senden daha fazla benim canım.
Oy, tek vuruşta öldürdüm arkadaşlar. Gördünüz mü?
Gelin buraya.
Cem'in canı dört yüz daha fazla.
Aa öldürdüm. Ayısı ya yardım et. Ölecek lan. Öldü.
Ölecek o bak şimdi. Bak. Eyvah kaç.
Arkadaşım.
Benim internet dondu.
Benim de gitti.
İnternette bir şey oldu. Öldüm ben galiba. Aynen öldüm ya. Ya arkadaşlar internet çok kötü ya.
Hayır ya. Biz internet. Şerefsiz internet.
Evet.
Bak ya.
Ya Spike. Efsaneviyim arkadaşlar. İlk efsaneviyim.
Bak Hamza Mete. Şeyimi değiştirdim.
Kulede ben benden kopya çektim.
Aramaya ben de. Ne yapayım? Başka bir şeyim var mı? Allah aşkına bir bakar mısın?
Arkadaşlar Spike ne çıkardım sizce? Mega.
Arkadaşlar temin de savaş kutusundan şey Poco çıktı.
Savaş kutusundan bir de dükkandaki arkadaşlar şu savaş kutusundan arkadaşlar şu savaş kutusundan e, Poco'yu çıkardım. Dur. Bakın sıfır rütbe sıfır kupa. Ben Poco'yu çıkardım az önce.
Poco.
Poco. İkinci hesabımda da arkadaşlar e, şey var. Brawl Pass'i satın aldım. Orada şey falan var.
Colette.
Böyle Colette var, Bea var falan. O hesapta da başka bir video çekeceğiz zaten Cemil'le, değil mi?
Colette'i ben çıkardım bu arada.
Hayır. Lan ben.
Hayır ben.
Ben de sonra başladı oyun. Lan.
Ben başladım. İlk ben başladım. Ya.
Yardıma geldim. Aldım elmasları. Elmas. Ben... Anam bakacağım. Yardım et. Öldüm ben. Taş var orada, kaç.
Eyvah canım çok gitti. Şimdi alayım bir. Bik. Fik. Eyvah kaç.
Doğdum.
Oradan gelemezler artık.
Yo gelirler şurada.
Gelirler ama çok yavaş gelirler.
Saçmalama, gelirler.
Ya ay o dikenlerimden geçerken yavaş.
Bilmiyorum da iki tane koymadı ki. Tamam kaç. Tamam kaç orada.
Ya ama ne yapayım? Bir kişi herkes sıkıştırdı beni.
E oraya niye gidiyor?
Oo yüz tane arkadaşlar, yirmi elmasımızı alalım. Evet yirmi elmas. Evet yirmi elmasımız geldi arkadaşlar.
E şeyini almayacağım mı?
Ne?
Şeyin kostüm.
Alamıyorum ki ya. on elmas daha almam lazım.
Ha, elmas.
Bunu da almam lazım ya.
Ben hazırım.
Bakayım bu ne zamana kadarmış? Buna yirmi iki saat içinde yok, ben yetişemem. Maskeli Spike istiyorum ben. Çok sevdim. Aa, bakın şuradan gözü görünüyor mu onun? Evet bakın bu, buradan gözü görünüyor. Gözü, gö söylemedim. Gözü görünüyor.
<laughs>
Hazır.
Ben zaten hazırdayım. Bekliyorum.
Hazır hazır. Ben kutudan dün arkadaşlar altı yazdı, öyle çıktı bu arada. Ben Spike'ı Sprout'a benzetiyorum bazen ya yürürken falan.
Ya.
Huu.
Çok güzel.
Öleceğim.
Kaç. Şey kaç. Karşı oynadığın gibi. Yunan'dan çekil onu.
Eyvah. E, oha.
Şeyde
Niye herkes de beni sıkıştırıyor? Ben ne yaptım? Ne günahım var? Ne günah?
Aha öldüm.
Pislik.
Sen de beni öldürdün. Ben alırım.
Aldın da okey. Şurada bakalım. Oy öldürdük. yedi canlı aşırı
Ben vurayım. Ay yanlış yere vurdum lan.
yanlış yere vurdu.
<laughs> Canım çok az.
Ah öldürdüm. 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 Spike. Aa Cemre öldürdü göründü. on ikinci rütbe yaptık arkadaşlar Spike'ı.
Spike kaçıncı?
on, on iki.
Benimki dokuz dolar. Arkadaşlar
En çok rütbe yapan hangisiymiş? Oo on üç yapmışım en fazla. O da Colt'la.
benimkini biliyor musun?
Ne? Dur bekle, bunun Colt'la görevim var.
Rütbe mi?
Neymiş?
iki yüz elli. Sonra yaparız.
Hazreti benim rütbem e, Nita ile on iki rütbe.
dokuz. Benim en fazla bunun on iki olmuş hesapta.
Bir tane de on rütbe var. Öbürküler hep bir, iki, üç. Bir de yedi var.
Hı hı. Ama Spike hiç şey çıkmadı ya. Yıldız gücü.
Ama çok güzel oynuyor.
Yıldız gücü diyorum ya. Güç puanı.
<laughs> Yıldız gücü.
Birinci yıldız gücü için dokuzuncu seviye yapmam lazım Spike. Dırıt, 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 dırıt. Bak burada kromatik var. Ben bunu öldürüyorum.
Kumar. Ne?
Kromatik.
Ha, çıkardım.
Kardan değil. Onun adı Gale.
Değil işte söylemiyorum. Öldü mü o?
Dırıt, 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 dırıt.
Ölmüyor mu? Canı çok az.
Öldüm. O kutuyu alma, sakın alma onu. Ben ben doğunca al, yok benim dedem olsun.
Aha.
Bak onlar geliyor, onları öldür. Kaç kaç kaç. Ya çocuk sen patlatıyorsun. Gelin buraya, ben Pikachu'yum.
Kaçıyor mu?
Evet.
Aha öldü. Kaç oradan kaç.
Ya nasıl kaçabilirim ya? Spike çok yavaş koşuyor.
Senin hala şeyler orada kaldı ama.
Aynen.
Yedi tane öldürdüm. İki tane daha alınca yüz verecek arkadaşlar.
Ben Colt'la, Brock'la ne kadar görevmiş? Yüzlük mü? Büyük ihtimalle yüzlük. Ben Colt'la şu görevi yapayım.
Ya benim görevim var.
E benim iki yüz ellilik görevim var.
Benim yüzlük iki tane insan öldürmem gerekiyor.
Dur sana savaşçı önerdim.
Bana hayır. Ya zaten iki tane insan öldüreceğim. Sonra oynasın. İki tanelik bak iki tane. İki.
<laughs>
Bana ne?
Bana ne? Özel bu, mutlu bu, şey bu. Hadi. Arkadaşlar.
Ben çıkarım.
Ne demiyor ya? Bir şey davet ettim. Ay yanlışlıkla oynadım. Seni davet ettim ama yanlışlıkla oynadım. Reddettin mi? Kabul mü ettin? Ne yaptın? Kabul etti.
Bana onu da ekleyeceksin. Benim görevim var. İki tanecik kalmıştı arkadaşlar. Bu kadar haksızlık olabilir mi? Onun da benim tutuyorsunuz Hamza Mete'yi mi?
Beni.
Bakalım yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Lütfen.
Beni.
Çok haksız.
Çok iyi sıyrılıyorum. İnternet gitti. E niye internet gidiyor bugün? Gıcık oldum. Arkadaşlar bir de bugün söyleyeyim. Üçün... Sen de mi öldün?
Ne ölmesi ya?
Ben de oyun bir bug'da kaldı. Ben de oyun niye bug'da kaldı? Acaba oyun bug'da kaldı bende. Oyun bug'da kaldı benim, hala böyle duruyor. Oyun bug'da mı kaldın?
İnternete git.
Ben bir şuradan Brawl Stars şey yapayım, ondan sonra bir daha gireyim. Arkadaşlar Dream League, Dream League Soccer videoları istiyorsanız yorum atın. Dream League Soccer'da efsane bir transfer yaptım ama gösteremedim videoda. Dur ben başkasını seçeyim. Başka kimle görevim varmış? Brock. Brock'la kaçmış? dokuz kişi öldür Brock'la. Tamam. Gel. Right one, welcome. My name is Carl. Benim adım. Hiç sen de. İki tane keskin nişancıyız arkadaşlar. Aslında ben keskin nişan sayılmam. Ben aslında kupa yolu.
Kaç kaç lan öleceğim.
Headshot'a vururuz biz.
Oha ikimiz de öldü.
Ben ölmedim. Benim nasıl sıyrıldım oradan gördün mü?
Bir kaldı.
Gördün mü Cemenur?
Gördüm.
Nasıl sıyrıldım oradan?
Gördüm. Bana o kalsın mı? Ya benim şeyim yok.
Unuttum. Tamam almayacağım bir daha. Bir dahakine sen gelince alırız.
Benim yok. Benim sıfır. Ha ben onu ben alacağım. Bismillah. Bir görevim bitti.
Ben vurdum onu.
Görevim bitti şu anda. Yaşasın.
Ben önce bir kişi öldürmüşüm. Diyor ben koltuğu seç, koltuğu seçeyim.
Yeah.
Ne al? Bir şey aldın mı?
Yüz elmas.
yüz mü beş yüz mü?
Yüz.
yüz otuz iki ve ne açıldı? Baksana. Büyük kutu.
Büyük kutu.
Bas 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 bas. Direkt hızlı hızlı bas.
Ya bir şey çıkmadı.
Çıkmadı. Üf, yetmiş beş altın ver. yetmiş kırk altının altında verirse çıkıyor.
Ya vermiyor. Kırk. Başka görev seçeceğim arkadaşlar.
Benim görevim var Cemil başkası.
Tamam değiştireceğim. Beş maç.
Tamam. Anam.
Beş maç. Beş. Beş maç bunda kazan.
beş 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 maç maç kaç kaç uç uç ama ben şimdi.
Beş maç bunda kazanmam gerek. Hadi. Direkt o şeyleri öldürelim.
Welcome.
Gel gidelim.
Sen ortadakilere git, ben bunlara giderim.
Ay bunlar ben de gideceğim.
Hop fake.
Woo!
Adama fake atıyorum resmen.
Ege Koyhan.
O kim o?
Bilmiyorum.
O kim ben diyor söylemiyorum.
Lan demiyoruz değil mi?
Anam kaç. Anam kaç. Kaç, beni Toko öldürecek. Öldü.
Öldürdü de.
Hayır, beni Rosa öldürüyor.
Dur şunları patlatmam lazım. Şimdi öyle. Ulan eşek.
Bunlar bizim peşimizde dolaşıyor bu arada. Sana söyleyeyim.
Ne sana? O da Tomar'dı, ben de öyle. Tomar arkadaşlar şanslı bir hesap. İstediğiniz o yaparsanız efsane karakterler ve iyi karakterler çıkabiliyor.
Allah bilir.
Vur vur. Kazandık. Ulti. Ulti. Aa sen oradan git, ben buradan. Öldür onu. Öldür onu. Öldür. Lan kaçma. Korkak tavuk, öldür onu. Öldür onu. Sen niye vurmadın sonunda?
Öldüremem.
İki. Spiker bizde. Spiker çıktı bana. Spiker. Spike, Spike.
Olay, yeni görevlerim geldi. Yeni etkinlikler. Kuşatma sıcak bölge.
Uuu, spiker. Spikerle oynasam spik spiker çok seviyorum ben. Spiker diyorum bak hala. Spike. Bu elliyi Spike'a verelim. Spike'ın ne kadarmış? yirmi de. Poco Poco. Hazır.
Bir dakika bekle, görevimi almamışsın.
Guns for respawning for.
Hmm, çok görevimi. Ya kafan çekti de.
<laughs> Limon yanakları çok çok çok.
Arkadaşım. Delirdi.
Tam oynamalık.
Ay keşke Poco'yu kesmeseydim. Sana vurayım mı canın yüksek?
Vur, vuramazsın ki.
Hmm.
Vur vur. Aa, hayır. O canımız azken ultisiyle öyle yapıyor.
Tamam. Bak benim canım senden daha fazla.
Ultisiyle ama. Blink. Biz burada durun, gelenleri öldürelim.
Ben görmez. Çocuğum.
Irma, irma gidiyorum.
Beni nereden görüyor lan bu?
Kaç. Oy çok iyi. <gasps> on dört canla kaçıyor. Yuh. Oğlum ne yapacağım, orada sıkıştın. Oradan kaçacak. Kaç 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 kaçıyorum kaçıyorum ben Poco'yum kaçıyorum.
Allah. Poco'yla güzel kaçıyor. Allah. Aha vurdu.
Poco da iyi kaçıyor.
Ya Poco çok uzağa vuramadığı için hiçbir şey yapamadım.
Tam tersi uzağa vuruyor Poco.
Ne bileyim şuraya vurabilirim.
Ben piu piu diyor benim salaklı. Benim karakter niye piu piu diyor, ona çok gıcık oldum yemin ederim bak çok gıcık oldum. Niye boş boşuna kullan? Canın azaldığında kullansaydın ya. Dört. Kaç hep. Oy aferin öyle kullanacaksın. Kaç. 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 Oğlum şimdi işimiz bitti lan. Zaten kaç ölecek ya.
Allah sana yaptı. Onun peşinde dolaşılır mı?
Evet dolaşır, ben dolaşıyorum. On altı mı? Yuh. Evet arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kocaman yapıyorum. Bay bay.